Diyarbakır'da bir sahaf. Bunun adı Defter Baba derlermiş. Orada namı diğer. Hani veli zatlardan, evliya zatlardan birisi. Defter Baba namıyla orada sahaflık yaparmış. Onu zaman zaman da böyle edebiyat ehli, ondan sonra işte ilim ehli, ilahiyatçılar, işte oradan buradan ziyaretçileri olurmuş. Çok ilim ehli de çok kitap okuyan bir adammış. Ha Defter Baba demelerinin sebebi de o kadar yüzlerce, binlerce kitabın içerisinde o defterleri çok severmiş. Özellikle boş defteri çok severmiş. Ona sormuşlar, demişler ki sen neden yani defteri çok seviyorsun bu kadar kitabın içerisinde Defter Baba? Demiş çünkü bunların içerisinde yalan yoktur. Onun için bunları çok severim. Onun için de ona Defter Baba derlermiş. Defter Baba'nın da bir hanımı varmış. Mübarek anne derlermiş ona da. Çok büyük bir o da veli bir hanımlardan birisi. Hatta orada derlermiş ki işte Defter Baba mübarek annenin duası bereketiyle makam sahibidir diye de böyle şey yaparlarmış, latife yaparlarmış. Neyse bu Ergün Gözegil demek işte oraya gittiklerinde sormuşlar, demişler ki ya Defter Baba bu mübarek anne hep sizden bahsederlerken mutlaka ondan da bahsederler. Yani onun böyle takvasından, onun böyle duasının kabul olduğundan, efendime söyleyeyim hatta derler ki onun vesilesiyle Defter Baba'nın tabiri caizse bu işte hikmet dolu sözleri, bu efendime söyleyeyim veli olması Allah-u Teala'nın kıymeti artıyor demiş. Doğrudur. Peki nasıl yani demiş, yani sen bunu nasıl böyle anlatabilirsin? Demiş ki siz onu bırakın da ben size bir demiş şey anlatayım, bir şey anlatayım. Zamanında dedi diyor bu şeyde Diyarbakır'da bu bölgede bir tane diyor genç vardı. Böyle hani derler ya eski kulağı kesikler. Yani böyle kendince işte efendime söyleyeyim bitirim bir genç. Ona da diyor orkinoz derlermiş, orkinoz. Hani öyle bitirilmiş ki o beldede efendime söyleyeyim ne kadar eğlence varsa, işte kötü iş varsa, esrar, eroin veya onun yanında da eğlence, içki, şu bu hep o organize edermiş. O orkinoz lakaplı genç organize edermiş. Bir gün senede bir iki defa da eskiden böyle belli yaştaki insanlar bilir, şehirlere şey gelirdi. Panayırlar gelirdi. Panayırlarla beraber efendim işte bazı illerde o panayırlarda Luna Park şu bu olur. Bir de onlarla dansözler gelirmiş. Ben onu o zaman öğrenmiştim okuduğum zaman mesela. O dansözler de gelir işte efendime söyleyeyim sözümüz meclisten dışarı. Onlar da insanları eğlendirmek için. Neyse bu yine bir panayır gelmiş. O panayırda da meşhur, Diyarbakır'da da böyle adı sanı meşhur bir işte çengi varmış. Çengi derler ya ona.
Onun adı da Yağlıkçı'nın kızı. Yağlıkçı'nın kızını da sadece Orkinoz getirebilirmiş. Orkinoz. Orkinoz da yine böyle bir organize yapmış. Alem yapacaklar gece, içki, kumar, işte içki, ondan sonra tabiri caizse işte o yağlıkçının kızı gelecek, o da zilleri takıp oynayacak falan. Orada da Orkinoz'un olduğu mahallede de İsmet Efendi diye bir mübarek zat varmış. Veli zatlardan, mürşidi kamil. Orkinoz bu işlerini organize etmiş, arkadaşlarını davet için mahallede dolaşırken köşeyi döner dönmez bizim İsmet Efendi ile burun buruna gelmişler İsmet Efendi ile. İsmet Efendi tabii şimdi bugün de öyle elhamdülillah Anadolu'da, eskiden daha çoktu. O veli zatlara karşı çok büyük hürmet gösterilirdi. Yani işte o mahallenin en bitirimi de, ben burada hatırlıyorum mesela bizim dergahımız vardı. Bu bizim bu şehrin de yani en tabiri caizse bitirimlerinin olduğu mahallede böyle işte sarhoşlar falan çoktu. Mesela anlatırlardı. Oradan mesela mahallenin başından akşam gece vakti nara atarak gelirlerdi sarhoşlar. Bizim dergahın paralellerine gelince susarlardı. Derlerdi ki burası dergah, susun. Birbirlerini sustururlardı. Geçerler, köşeyi dönünce tekrar nara atarak giderlerdi. Aynı onun gibi Orkinoz da tabii İsmet Efendi'nin hem çocukluğundan o cami işte Kur'an kurslarına gidiyorlar falan, yani cami kurslarına. Oradan hem hocası hem de mahallenin bilinen bir zatı çok seviyor, çok hürmet ediyorlar hem de korkuyorlar. Burun buruna gelince hemen edebe geçiyor tabii bizim Orkinoz. İsmet Efendi diyor ki oğlum Orkinos diyor. Ya bu komşuluk böyle mi? Benim senin üzerinde hiç mi hakkım yok diyor. Estağfurullah diyor. Hocam diyor ne demek diyor muhterem efendim. Senin benim üzerimde çok hakkın var. E diyor bu kadar hakkım var da sen diyor niye diyor beni diyor akşamleyin yine diyor bir eğlence tertiplemişsin diyor. Beni niye çağırmadın sen diyor. Tabii Orkinos'un başından soğuk sular iniyor böyle. Diyor ki aman efendim estağfurullah yani olur mu şöyledir bir. Ya ne demek olur mu diyor. Tamam yani ben diyor genç değilim, sizin yaşınız değilim ama komşuluk hakkıdır, hocalık hakkıdır. İnsan bir davet eder diyor. Tamam ben gelip sizinle diyor içki içecek değilim, bana da bir köşede diyor bir semaver kaynatırsınız diyor. Ben de gelirim diyor. Aman efendim yani seni bilirsin yani istersen gel falan diyor ama Orkinos diyor ki Allah Allah çattık ya yani ne yapacak yanımızda, bir de biz diyor orada alem yapacağız, bunun yanında nasıl yapacağız falan. Köşeyi dönüyor gidiyor ayrılıyor. Diyor ki ya ne olur ne olmaz her ihtimale karşı gelir mi gelir. Kendisi böyle alem yapacağı ırmak kenarındaki yerini kuruyor arkadaşlarıyla. Bir köşeye de ağacın dibine de Efendime söyleyeyim, semaver yakıyor. Diyor ki ne olur ne olmaz İsmet Efendi gelir gelir diyor. O arada tabii yağlıkçının kızını da getiriyor. Tam bunlar aleme başlayacaklar. Bir de cübbesi salına salına İsmet Efendi oradan görünüyor. Hemen tabii kalkıyorlar, edebe geçiyor. Diyorlar ki, diyor İsmet Efendi, oturun oturun siz işinize bakın. Ben semaverimin başına oturacağım diyor. Sırtını onlara dönüyor, semaverin başına oturuyor, çayını içiyor. O arada onların tabii şeyi başlıyor, eğlence başlıyor. Efendime söyleyeyim, çalıyorlar, oynuyorlar. Yağlıkçının kızı zillerini takıyor, onları güzelce eğlendiriyor. Bir saat, 2 saat onlar orada eğleniyor, içiyor. Efendim İsmet Efendi burada çayını yudumluyor. Neyse bakıyor sesler kesiliyor. Böyle arkaya dönmeden diyor ki bitti mi eğlenceniz diyor, bitti. Yağlıkçının kızına sesleniyor. Kızım diyor senin de işin bitti mi? Bitti. Hele gel bakayım yamacıma. Giyin de gel diyor. Giyin de gel diyor. Tabii yağlıkçının kızı giyiniyor. Geliyor İsmet Efendi'nin böyle sağ tarafına. Diyor ki kızım bak çok terlemişsin. Çok mu yoruldun? Çok yoruldum baba diyor ya. Çok yoruldum. Peki diyor bu kadar yoruldun. 2 saattir sen bunları diyor eğlendiriyorsun. Bunlar sana kaç lira veriyorlar diyor. Diyor ki 20 lira veriyorlar. Hocam diyor ne verecekler hoca efendi diyor. Kızım diyor şunlar için bu kadar terledin 20 lira verdiler. Sen Allah için bunun yarısını terlesen Allah sana vermez mi? Allah onlardan daha cömerttir diyor. Bir anda yağlıkçının kızı gözyaşlarına boğuluyor, ağlamaya başlıyor, tövbe ediyor. O anda oradaki herkese bir hal oluyor ve birden Orkinoz da koşuyor ağlayarak efendime söyleyeyim İsmet Efendi'nin eline yapışıyorlar, onun müridi oluyorlar. Tövbe ediyorlar. İsmet Efendi o ikisinin nikahını kıyıyor, evlendiriyor onları. O bizim işte Defter Baba o soranlara diyor ki, o gün işte diyor Orkinoz diyor tövbe etti, İsmet Efendi'nin elinden tuttu. Orkinoz diyor Defter Baba oldu diyor. Yağlıkçının kızı da diyor tövbe etti, tövbe etti, İsmet Baba'ya intisap etti. Aha bizim mübarek anne oldu işte diyor. O diyor efendime Orkinoz benim, mübarek anne de o diyor işte bizim hanımdır diyor o yağlıkçının kızı. E diyor vallahi ne yapalım İsmet Efendi ona daha çok dua etti, daha çok himmet etti diyor. Onun makamı evet bizden daha büyüktür elhamdülillah. Elhamdülillah Allahu Zülcelal gerçek manada iman ehli olmayı nasip eylesin. Allahu Zülcelal gerçek manada Allah dostlarının kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Allahu Zülcelal dostları böyle.